Hiç düşündünüz mü? Para icat edilmeseydi dünya nasıl bir yer olurdu? Markete gittiniz, sepetinizi doldurdunuz ama kasada ne vereceksiniz? Cüzdanınızda ne kredi kartı var ne de nakit. Belki de ödemeyi elinizdeki tavuklarla ya da yeni topladığınız bir sepet elmayla yapardınız. Kulağa garip geliyor, değil mi? Ama aslında insanlık binlerce yıl boyunca tam da böyle yaşadı. Takas ekonomisi. İhtiyacın olanı almak için elinde olanı verirdin. Belki bir ayakkabı tamircisi yeni bir çift ayakkabı karşılığında bir haftalık ekmeğini alırdı. Ya da bir çiftçi hasadının bir kısmını verip çocuğuna ders aldırırdı. Tabii bu sistemin de zorlukları vardı. Mesela bir inek verip bir ekmek almak pek de adil olmazdı. İşte bu yüzden para icat edildi. Peki sizce para olmasaydı daha mutlu olur muyduk? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.